Buradan mı alalım? Oradan alalım. Çavuş, oradan alacağız.
Kahramanmaraş'ta direksiyon hakimiyeti kaybolan otomobilin elektrik direğine çarpıp ters dönmesi sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Doğu Çevre Yolu üzerinde meydana geldi. yirmi altı yaşındaki A K idaresindeki kırk altı A D B yüz kırk plakalı otomobil yan servis yolundan Gaziantep istikametine seyir halindeyken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Elektrik direğine çarparak devrildi.
Başka yaralı yok değil mi? Tek yaralı.
Kazada yaralanan sürücü A K, olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Necip Fazıl Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan yaralı sürücü buradaki işlemlerinin ardından Yörük Selim Devlet Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kaza yerinde incelemelerde bulunurken kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.